Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, inşallah iyisinizdir. Bugünkü videomuzda size e, bir bahçe düzenlemesi yaparken hangi ağaçlar dikmeliyiz, hangi e, çalı bitkilerini dikmeliyiz. Yani bu bağ evi olur, herhangi bir e, yerin düzenlemesi, peyzajı olabilir. Onlarla alakalı bilgi vereceğim. E, deneyimlerimi anlatacağım size. <clears throat> Öncelikle e, e, çalı bitkisi dikmeliyiz kesinlikle. Çünkü çalı bitkileri çok farklı e, bir atmosfer, farklı bir e, şey katıyor bulunduğunuz eve, ortama, herhangi bir yere. E, ve araştırma yaptığınızda çok fazla saçma sapan bilgiler var. Hem Google'da olsun hem YouTube'da olsun. YouTube'da adam akıllı video bile yok. E, o yüzden inşallah bu videom size e, yararlı olur. İnşallah beğenirsiniz. E, kanalda abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen hızlıca başlayalım. E, bir sürü çalı bitkisi var. Hepsi çalı bitkisi olarak, çalı e, bahçe düzenlemesi çalı olarak kullanabilecek e, ağaçlar. E, bunları ben hemen kenara yazacağım köşeye. E, ama benim şu anki almış olduğum, kullanmış olduğum e, ağaçlar var. E, başlayalım. İlk olarak Likisturum e, bitkisi. Ben e, bu köşelere Likisturum bitkisi e, dikmeyi tercih ettim. Hemen yanına da bir görselini koyarım. E, on üç tane Likisturum bitkisi aldım. Bu bir çalı bitkisi. E, daha çok böyle e, parklarda, bahçelerde görürsünüz. Böyle yeşil olur, dümdüz olur, böyle duvar gibi olan bitkilerdir. Likisturum bitkisi. Diğer bitkiler de var, onları da göstereceğim. Şimdi şöyle göstereyim. Şu an biz kış ayında olduğumuz için Şubat ayındayız. Daha e, herhangi bir şey olmadı ama e, inşallah bir iki ay sonrasında falan bunlar yemyeşil atacaklar. E, bunları ben Aralık ayında diktim. Sıkıntı da olmadı. Güzel de yağmurlar yağdı üstlerine. Ama dikerken ilk başta kesinlikle bir can suyu vermeniz gerekiyor. Hemen şöyle göstereyim. Bunlar hep e, Likisturum denilen çalı bitkisi. E, eğer bir bağ bahçe yapacaksanız ya da bir evin düzenlemesini yapacaksanız çalı bitkisi olarak ilk kullanabileceğiniz e, ağaçlardan biri Likisturum olabilir. Fiyat performans ürünüdür. Fiyatları uygundur. Fiyatları da ben hemen köşeye yazacağım zaten. Şöyle yakından bakalım. E, kış aylarında genellikle şöyle mor şekilde e, gül e, yaprakları solmaya başlar. E, ilkbahar ayından itibaren de yemyeşil açmaya başlarlar. E, ben internette baktığım makalelerde çok fazla yaprak dökmüyor diye biliyorum ama ben aldığımda bunlar tüplü oldukları için de e, kış mevsiminde çok soğuk bir yerde kaldıkları için birazcık e, yapraklarını döktüler. E, eğer yazın şey yapar, tekrar yazın e, son hallerini çeker gösteririm size. Tabii ki de bir bahçe düzenleme yaparken vazgeçilmesi imkansız olan bir ağaç, gül. Ee, burada gül bitkimiz var. Ben bunları açık kök aldım. Diğerleri hepsi tüplü. Sadece güller açık kök. Ee, düzenleme yaparken de hemen şöyle göstereyim. Karşıdan geliyorsunuz. Girdiğiniz andan itibaren bu Likisturum çalılık bitkileri e, bu yol boyunca devam ediyor. Arkasından bir tane köşede e, gülümüz var. Bir tane onun hemen karşısında gülümüz var.
Hemen böyle iki tane karşılıklı gül koyduk. Hemen yanlarında e, ateş çalısı onsa diye adlandırılan bir çalı bitkisi daha var. Bu da yine e, bahçelerde genellikle e, baktığım fotoğraflarda, videolarda bu likistrum bitkilerinin e, aralarına e, kırmızılık katsın diye e, dikilen çalı bitkisi bu. Bunlar da çalı bitkisi. E, ikinci çalı bitkimiz de e, ateş çalısı. Onsa e, bir farklı adı daha vardı, Latince bir adı. Onu da eğer aklıma gelirse söyleyeyim. Bunlar da ateş çalısı olarak geçiyor. Bunlar da aynı yine bahçelerde gördüğünüz kırmızı renkli olan çalılarda ateş çalısı. Sadece sırf bundan da kullanabilirsiniz. Ama ben biraz da e, karmaşık olsun, yani rengarenk olsun diye dört tane de e, alev çalısı aldım. Bu çalıların böyle küçük olduğuna bakmayın. Çal olduğu için yani arsız bir bitki. Her türlü e, ortama, koşula ayak uydurabiliyor yani. Doğu bölgelerinde ilkbahar aylarında, diğer bölgelerde on iki mevsim dikilebilir çalılar. Çünkü e, arsız bir bitki. Meyvesi olmadığı için çok fazla e, su ihtiyacı da e, kısmen diğer meyve ağaçlarına göre çok fazla olmuyor. O yüzden hani on iki mevsim dikebilirsiniz. Ben mesela soğuk bir iklimde yaşamama rağmen e, Aralık gibi, e, Kasım gibi diktim. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Şu an bunlar da bu şekilde. Bunlar zaten ilkbahar ayında budandıktan sonra çok hızlı bir boy attıktan sonra e, yaklaşık e, bir buçuk metre, bir metreye civarına hemen hemen gelirler. Hemen bunlar geçtikten sonra da yine bir gülümüz daha var. Bu gül dikenli gül. Bunlar sarmaşık gül şeklinde de geçebiliyor. Yine bu da açık kök olarak aldım. Fiyat bilgilerini ben hemen size vereceğim. Burada bir tane bu top şeklinde olan güller vardır. Böyle budadığında toplu bir şekilde gözükürler. Tek tek dal dal çıkmazlar da o güllerden dikenli gül. Bu da yine aynı şekilde karşısında bir tane daha var. Ee, hemen geçelim karşısına bir sonraki çalı bitkimize. Ee, bu da kar topu diye geçiyor ee, çoğu yerde. Kar topu bitkisi. Fakat bunu da şey olarak da yine Latince adını yazarım ben size. Kar topu bitkimiz. Bu da çalı bitkisi. Bu da e, iki tane var. Ben iki tane aldım. Bu da yine aynı parklarda, bahçelerde görebilirsiniz. Bu hiçbir şekilde e, on iki mevsim hep yeşil olarak kalır. Şuralarda görürsün tomurcukları vardır. Bu tomurcuklar beyaz, yani kar topunu benzetir, benzeten pamuk gibi, yani pamuk gibi bunlar açma yapar. E, genellikle bunlar kış aylarında e, şey yaparlar, açarlar. O yüzden de e, kar topu diye geçer. Kar yağdığı mevsimlerde genelde bu e, baloncukları görürsünüz. O yüzden de kar topu diye adlandırılmış. Latince adını da ben yine korum size. E, bu da böyle iki tane de kar topu bitkimiz var böyle. Yakından da göstereyim ki yarın bir gün gittiğinizde de almaya çalıştığınızda nasıl bir şey olduğunu görebilirsiniz diye. Yani şuralarında küçük küçük böyle e, bunların çiçekleri olur. Kar topuna benzer. Şöyle odaklarsam daha da iyi çıkıyor. Aynen. Bu da kar topu bitkisi.
İki tane de kartopu bitkisiyle devam ediyoruz. Bunlar da açtıklarında diğerleri e, şey gibi, ateş çalısı gibi ya da likisturum gibi değildir. Biraz daha böyle geniş yayılırlar. O yüzden bunlar arasında biraz daha geniş dikmenizi tavsiye ederim. Dikme aralığınızda çalılıkları elli santim, otuz santim elinizdeki şeye göre, ama altmış santimi geçmeyin. altmış santimden sonrasında çalı büyüse bile aralarda boşluklar kalabilir. Hemen arkasından yine bir gül daha var burada. Hemen bir tane de karşısında var. Bir tane orada sarmaşığımız var ama onu da diğer köşeye dikeceğiz. Bu tarafa gelelim. Hemen burada da yine bir sarmaşığımız var. Bunlar standart, her yerde görebileceğiniz geniş yapraklı, arsız bir e, sarmaşık. Hiç affetmez. Tuttuktan sonra e, bir daha durduramazsınız bunu. Buradan böyle sarar, yukarıdan tepeden aşağı doğru gider, budama şeklinize bağlı olarak. Ama yani her mevsime, her şeye uyum sağlayabilecek bir e, sarmaşık. Hemen burada taftan diye adlandırılan başka bir çalı bitkimiz daha var. Bunlar da yine e, kış aylarında sarı renkte, ilkbahar ve yaz aylarında yeşil renkte olurlar. Şöyle göstereyim. Altlardan zaten yeşil yeşil sürgüler çıkmaya başlamış. Yine bunda budamanız gereken, bu da normal bir e, çalı bitkisi. Bu da farklı bir e, şey olarak yaprakları biraz daha böyle e, şeydir. Diğer çalı bitkilerine göre farklıdır. Yani mesela kartopu biraz daha geniş yapraklıdır. Bu biraz daha kısa yapraklıdır. Bunlar e, büyüdüğü zaman da aralarından geçmek ya da aralarına ulaşmak imkansızdır. Yani o yüzden biraz daha çalı bitkisi olarak taftan daha çok da kullanılabilir. Bu şekilde taftan bitkileri var. Bunun da fiyatlarını ben yazacağım. Ben Aralık ayında almıştım. Aralık ayındaki fiyatlarını yazarım. Bu da bir e, çalı bitkisi. Normalde meyve ve sebze vermez. Veya meyve verir ama kırmızı kırmızı böyle top top olur. Yenmez meyvesi. E, bunun adını unuttum ama bunun adını internetten bakıp ben size söylerim. Bu da farklı bir bitki. E, üç tane sağa, üç tane sola, e, ortaya da bu bitki. Arkası gözükmesin şekilde, arkasına farklı projeler yapılacağı için. üç tane böyle taftanımız var. E, taftan genelde daha çok kullanılır diğer bitkilere göre. Likistrumla taftan kardeş, her türlü çalı bitkisi dediğimizde de bahçede düzenleme yapacağımız zaman, çalı kullanacağımız zaman direkt aklımıza gelen iki tane e, başı çeken çalı bitkisi. E, şu ana kadar bir, iki, üç, dört tane dört cins e, çalı bitkisi gösterdim. Bunun yanı sıra e, birkaç tane daha farklı çalı e, şeyi var ama bitkisi var ama genel olarak kullanılan bunlar. E, Likistrum genellikle çok kullanılır. E, taftan genellikle daha çok kullanılır. E, alevler de aralarına e, renk katsın diye, kırmızılık tonunu versin diye. Mesela bunlar yeşil olur. dört yeşil bir tane kırmızı, dört yeşil bir kırmızı. Bunlar yarın e, ağaçlarda büyüdükçe daha da fazla şey yapabilir, kullanılabilir.
Bunlar bu şekilde. E, kartopumuz var karşıda. Kartoplar da o şekilde. Ve e, baktığın zaman asıl amaç e, genelde bahçenizi yaparken ilk başta çalı bitkilerini kullandığınızda bu çalı bitkilerin asıl amacı bir yürüyüş yolu gibi. Ya da bir yürüyüş, yani bir alanı böyle çevirmek için kullanılan bir bitkiler. Duvar bitkisi olarak geçtiği için yapmanız gereken e, evinizin etrafında böyle bir e, yaşam alanı oluşturmak istiyorsanız etrafını kare şekilde kapatmaktır. Biz ne yaptık? Likistrumlarla karşıyı, e, ateş çalılarıyla bu tarafı, e, kartopuyla da diğer tarafı yaptık. Hemen arkasından da taftanlarla karşı bölgeyi kapattık. Ve burası bir yaşam alanı oldu. Buraya da yakında e, nasip olursa çim ekeceğiz. İlk başta sürülecek, arkasına çim ekilecek. Hemen arkasından inşallah bu videoyu da çekerim. Yani aralarda güller sepiş, e, serpiştirseniz böyle çok farklı bir e, atmosfer oluşur. Yani bunlar çalı bitkisi. Bu çalı bitkilerini her türlü her yerde kullanabilirsiniz. on iki mevsim boyunca hiçbir sıkıntı çıkartmaz. Yani doğudadır, batıdadır, işte soğuktur, kardır, kıştır. E, artık çalı bitkisi olduğu için yani her türlü her koşula uyum sağlayabiliyor. Hiçbir sıkıntı çekmiyorsunuz. O yönden çok güzel bir bitki. E, nasip olursa bunların gelişmiş hallerini de gösteririm. Ama şu anlık kış mevsim, mevsimi olduğu için bu şekilde. Hemen karşıda bakıyor. Bunlar yani büyüdüklerinde e, çalılara çok çabuk büyüyor. O yüzden biraz daha budanmanız lazım. Biraz daha şekil vermeniz lazım ki düzen tutsun ve daha şık gözüksün diye. Yoksa yani e, normal sağda solda ormanlarda gördüğünüz çalılardan bir farkı olmaz. E, kartopu falan hariç. Bu taftandır falan, onlar da arsız bitkiler. Şu şekilde hayal etmenizi istersem karşıdan likistrumlar düz geliyor. Alev çalılar burada. Ortalarından e, güller var. Hemen karşılarında kartoplar var. Kartoplar biraz daha geniş yapraklı olduğu için ve biraz daha e, sağa sola enine genişleyebildiği için onlar var. Hemen karşıda taftanlarımız var. Ortasında bir yaşam alanı var. Karşıda da e, dört beş tane de meyve ağacı var. Burası komple bir yaşam alanı olacak. Burada e, çim ekilecek. E, ortasında da bir tane palmiye ağacı var. Palmiye ağacında anlatmam gerekirse e, palmiye ağacı çok şey bir ağaç. Çok fazla şey, e, seçili şeyi var, şekli var. Konuşamadım. <laughs> Çok fazla e, çeşidi var. Şimdi söyleyelim. Kusura bakmayın. Çok fazla çeşidi var. Bu çeşitlerden e, bahsetmek gerekirse hem Türkiye iklimine uygun, çok fazla ihtiyacı olan, olmayan, yaramayan, çok fazla bakıma ihtiyaç duymayan e, tüylü palmiye var. O palmiye içeride yaz mevsiminde dikilmesi lazım. Yaz mevsiminde değil mi? İlkbahar aylarında dikilmesi lazım. O yüzden o palmiye orada. O palmiye ile alakalı da kısa bir video çekeceğim. Shorts olarak. Onu da oradan <laughs> izleyebilirsiniz. Onu da ortasına dikiyoruz. Yanlarına da şu görmüş olduğunuz e, kaldırım taşlarıyla yuvarlak oluşturuyoruz. Ortada onu dikiyoruz. Ve çok güzel bir bahçe peyzajı yapmış oluyoruz.
E, bu şekilde çalı bitkilerinden genel olarak bahsettim. E, çalı bitkileri yani hiçbir sıkıntınız olmasın, korkunuz olmasın. Her türlü iklime ayak uydururlar. Her türlü e, yetişirler, büyürler yani. Ve büyümeler çok çok hızlıdır yani böyle iki sene üstüne beklemezsiniz. Çalılar diktikten sonra, tuttuktan sonra bir sene içinde boylarını atarlar, e, gövdeleri gelişir, her şey gelişir. E, bu şekilde dört tane çalı bitkisinden bahsettim. Ayrıca bir dört beş tane daha çalı bitkisi var. Onları da ben kenara yazacağım ben. O bitkileri de kullanabilirsiniz ama genel olarak piyasada bulunan, e, fiyatları da diğerlerine göre biraz daha uygun olan e, çalı bitkileri. Lixturum en uygunu olarak biliyorum. Taftan da küçük boy alırsanız e, uygundur. Yani çok fazla büyük boy almanıza gerek yok yani hemen büyüsün, tutsun, büyüsün, ağaçlansın, yeşil, yeşillensin diye. Zaten bir sene sonunda hepsi e, ortalama aynı boya geliyorlar tüplerden çıktıktan sonra. Açık fidan almayın e, çalılıkları, tüpte alırsınız. Ve en azından tutma olasılığı daha da on iki mevsim dikebilirsiniz. Tutma olasılığı daha fazladır. Bu şekilde e, inşallah anlatabilmişimdir bir şeyleri. Bu videolar size yararlı olur. Ee, kanalımı takip edip de abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bu videoların devamlılığı gelir. Çim e, ekme videosu gelecek. Çim büyütme, yetiştirme videosu gelecek. E, ağaç budama vesaire e, videolar da gelecek. İnşallah yararlı oluyordur size. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok teşekkürler. İyi günler.